Canlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Ben Ali Hoca. İyi akşamlar dilerim öncelikle. Biliyorsunuz ki üç D'nin yapmış olduğu T Y T Türkiye Geneli Deneme Sınavı'nın e, tarihi bugün sona erdi değerli arkadaşlar. Peki hocam cevaplar ne zaman açıklanacak, çözümler ne zaman açıklanacak diye sizleri duyuyor gibiyim. Bunun haberini sizlere vermeye geldim değerli arkadaşlar. Cevap anahtarı akşam saat sekizde yayınlanacak. Yayın eviyle görüştüm. Saat sekizde cevap anahtarı ve çözümler sizlerle beraber olacak değerli arkadaşlar. Eee Denemeyi birazcık değerlendirecek olursak eğer, öğrencilerden aldığım yorumlar şu yöndeydi. Türkçe sorularının çok iyi olduğu, tam sınava yönelik oldu. Matematik sorularının çok e, süre aldığı. Değerli arkadaşlarım, yani zor değil de sürelerinin bayağı matematikte gittiği yönünde yorumlar aldım. Sosyalin orta düzey olduğu, bazılarına göre zor olduğu ve fizik, kimya, biyolojinin öğrencileri zorladığı yönünde yorumlar aldım değerli arkadaşlar. Özellikle biyoloji bayağı bir zorlamıştı. E, genel itibariyle üç D yayınları yine güzel bir iş çıkarmış. E, sorular gerçekten çok kaliteliydi. Zaten tarih sorularının tarih sorularını değerlendireceğiz. Yarın onun da haberini vereyim. Yarın saat onda, sabah saat onda tarih sorularının çözümleri sizlerle beraber olacak değerli arkadaşlar. Tarih sorularını kısaca değerlendirecek olursak eğer, yarın da değerlendireceğiz. Sorular gerçekten sınava yakındı değerli arkadaşlarım. Yani e, üç D yayınları sınavla birebir aynısını tutturmaya çalışmış diyelim değerli arkadaşlar. Gerçekten çok güzel sorulardı. Eminim ki beşte beş yapmışsınızdır. Yapmış mıyızdır? Bence yapmışsınızdır. E, sadece e, milli mücadele hazırlık döneminde gerçekleşen bir olay vardı. Sıralamayı sizden istiyordu. Belki orada takılmış olabilirsiniz. Orada belki takılmış olabilirsin ama takılmış olabilirsiniz ama bence genel, genel olarak iyi işler çıkarmışsınızdır. Ben sizlere güveniyorum. İnşallah harika sonuçlar alırsınız. Kendinize iyi bakın. Sa- saat sekizde beklemede olacağız değerli arkadaşlar. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Ee, daha fazla haber almak istiyorsanız abone olmayı unutmuyoruz değerli arkadaşlar. Hoşça kalın.